Evet.
Evet İsmet, taktikler sende.
Taktikler bende bende.
Sende mi?
Taktikler Ömer'de ya.
Tabii bende.
Ömer. Ömer ver.
İki tane smoke verin bana. Dört tane A ev gidi.
Al işte.
Dört tane. İki tane smoke verin, dört
Al.
Ver al.
tane A evi.
Attınız mı?
Veriyorum ben ben de veriyorum.
Tamam sen de ver.
Ver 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 ver. Tamam. Ay, flash da verin ama yani
Bir şey
Al
flash'ı A evden kullanamazsın
söyleyeceğim.
attım flash'ını al.
herhalde.
Al al al.
Furkan o skin ne öyle?
Aynen öyle, çok iyi. Tamam şimdi.
Al bir tane daha vereyim flash sana.
Pembiş pembiş.
Ola aynen at kanka.
Tapkon jungle.
dört A evde pusuyorsunuz. Bu Kamilleri ben sanki fake atıyormuşuz gibi yapacağız A'ya. Son otuz saniye A'ya gireceğiz. Bekle.
Hadi bakalım.
Jungle smoke attım.
Bu adam pik alır ha burayı.
Stair smoke attım. Smoke bittikten sonra gireceğiz A'ya.
Gelsin aynı açıda kalalım da adam vuralım. Eğilsene Furkan.
Şu buradaki kız akıla bu ne böyle?
Sıkıyor buraya stairs'dan.
Eee heyecanlandı tabi. Smoke'ları gördü ya. Şimdi diyecek B dikkat et, B dikkat et. Hazır ol şimdi, B dikkat et diyor. üç, iki, bir attı flash'ı çek.
Yok.
Dikkat. Öldü dikkat. Ev
Bak görüyor musun? Bak.
Shadow,
alt ev alt.
Bak.
shadow, shadow.
Öldü.
Vur onu da.
Jungle.
Abi.
Öldü öldü.
Nice.
Vuruyorum siteden korusana beni.
Korudum.
Short görmedim.
Yani böyle bir taktik nerede gördün yani, anlamadım gitti yani.
Flash var mı siteye?
Böyle bir şey yok yani.
Yok yok. Her şey hazır.
Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey.
Arka bakıyorum.
C T geldi muhtemelen.
Drops'tayım ben.
Ya beraber pikleyelim üç, iki, bir go.
Tamam. Yok var.
Kon gelir ha Ömer abi. Nice.
Müthişsin müthiş. Bak
Helal takım.
Hmm.
Helal.
taba basıyorum. Helal Dugi. Müthişsin. Şimdi ikinci, ikinci round bizim en önemli roundlarımızdan biri. Bu roundu verdiğimiz zaman maçı kaybederiz. O yüzden çok focus oynuyoruz böyle.
<laughs>
İsmet buradan B, B side smoke'unu biliyor musun?
Atayım insta window.
Evet.
Tamam, buradan B side smoke'unu at deyince at. Ben ne alayım lan?
Diğerleri ne yapıyor?
Dur support'um ben, dur ne alayım?
Çalsana Ömer abi.
B'ye gideceğiz, B'ye gideceğiz, B'ye gideceğiz. Ben de kitchen window'a smoke atacağım.
Ben bir de cross'luyum.
Abi herkes A K almış, support yok. Tamam neyse sıkıntı yok. Flash verin bana bir tane.
Geliyorum al.
Oğlum base size onu hatırlamıyorum.
Tamam aldım flash'ı. B side
Hatırlamıyorum.
İki window'um var benim.
smoke'unu hatırlamıyor mu?
Kanka base size onu hatırlamıyorum aynen.
Şu an bir saniye çok düşünüyorum bir saniye. B side smoke yoksa ne yapabilir bu roundda?
Timur abi biliyor.
Flash'ları verin atayım size Niko.
Tamam
Niko flash'ları
Timur abi
tamam tamam tamam.
atayım ya.
Ben long smoke'unu window smoke'unu atacağım.
Timur abi al.
Ver şunu. Short smoke'unu biliyor musun buradan?
Evet.
Ben biliyorum burada.
Tamam onu da at amına koyayım bir zahmet. Tamam at onu. Short smoke'unu. Bir tane ama short smoke.
Atıyorum.
Deep short smoke gidecek ama. Bir tane.
Okey. Hazır.
İsmet. Ha sen atıyorsun. Tamam.
Timur abi.
Evet.
Ama ben de senin
Attım attım
Aynen öyle abi.
kafandan...
hadi attım attım attım.
Bekle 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 bekle. Attım bir.
Balkon dikkat.
Attım iki.
Kellemiş gibi.
Backside.
Hepsi kör.
Kitchen scout, kitchen scout. O ne lan?
Edward.
Bu kadar kör olamazlar yani bak. Kör adamlar yani şu an.
Edward adam.
Edward, Edward hala.
Edward öldü. Heyecan yapma.
Backside öldü.
Heyecan yapma. Freeze yap şu anda. Bombayı kurdum ben. Kafama
Evde A K'm var
Tamam ben
çıkıştın sen.
almadıysa.
İsmet.
Forest'tayım. Forest'tayım ben.
B evi aldım.
Baby al bakayım.
Evde A K var ha.
Tamam ben gidiyorum A K almaya.
B evi aldım. Busta beni.
B, B, B.
Forest'ta saklanıyorum.
Helal.
Gurur diyorum lan sana.
Short, short mu var lan? Short'da neydi attı? Longa pick yapıyorum. Görmedim. Kitchen'da görmedim.
Kitchen gözükmüyor.
Short duydum galiba. Emin değilim.
Cross'um nasıl?
Çok iyisin sen.
Suratıma vurdu scout'la ya.
Bu adam bence bu
Exit de o, exit de hala.
Kitchen'da.
Kitchen
Kitchen'da A K'de iki hit attım ona. Biraz üstüme aldım.
Allah Allah, bu spreyi nasıl attım ben böyle ya?
O nasıl kafaya gitti peki, onun cevabını alır mıyız?
bir tane alırım. Hep ben yıkılıyorum lider.
Ben atacağım. Ben atacağım.
Allah Allah.
İki reisten silah lazım abi.
Abi verin abi Injon Reis'e Mac'ten verin, ekolara vursun, hey kendine gelsin.
Ömer abi silah.
Al abi.